Evet, herkese merhabalar.
Oğlum vlogu niye arabada başlamadın?
Ya şimdi başlıyorum işte. Ya bir kere de sorumluluk alıp siz vlog çekin. Her şey benim üstümde.
Abi bu
Yok senin işin abi.
Nereye geldi?
Sen çekersin, ben yüklerim.
Luna Park'a geldik arkadaşlar. Bugün karne günü olduğu için <laughs> karne kutlaması. Arkadaşlar toplandık. Ata sıra bekliyor atlı karınca için. <laughs> Evet, bugün on üzerinden korku oranınız kaç olacak?
Adalet Onur Kulesi falan mı şu?
Espresso Martini.
Adalet Kulesi'nin e, onda
Ne olacak?
dokuz.
biri.
Bugün on üzerinden kaç korkarsınız?
Çeyrek. Ben dokuz buçuk veriyorum.
Sen?
Ee, ben o şeyi bilmeyeceğim için altı falan.
Fehmi sen on üzerinden kaç korkarsın?
yedi.
yedi. Tamam, iyi bu arada. Senin korku oranın kaç güne? E, güne için.
Ne oranım?
Korku oranın.
on üzerinden kaç?
üç. Benim sekiz.
Bir de video sonunda hani bittikten sonra
Tamam.
Benim de
Hayır abla.
Durduruyor gibi oldu, vazgeçti sonra.
İkisi de bayıldım.
Hayır gel ona.
Sen balıkçılığa başladın.
Sen benim gondola bineceğim kararını sen veriyorsan sen de benimle birlikte bineceksin.
Ya da dedin ki gondola binmeyeceksek niye geldik? O zaman bir şey dedin ya. E tamam ben de bin dedim sana.
Ha dedim.
Ben yani.
Bin demedi, sen biliyorsun dedi. Bak ayrı, çok ayrı şeyler bunlar.
Ben bilmiyor musun gondola?
Bakacağız. O benim için.
Sen?
Ben bilmiyorum. Ben sadece çarpışan arabaları altı önce falan bile geldim.
Ben korku tüneliyle bineceğim.
Önce ne ya? Ben sana bineceğim.
Korku tüneli.
Sen Dilara hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni eventimize.
Buradayım.
Hazır mısın?
Burası artık onun.
Çarşambada Sakarya yollarını bize göstereceğini düşünüyorum. Sen Rize'yi göstereceksin arkadaşım. Şu an hangi alete binmeye gidiyoruz acaba?
Kanka neye bineceğiz harbiden?
Ata neyle başlıyoruz? Tırtılla mı? Şurası.
Burada gel.
Tamam, korkuyla başlayalım.
Vallahi korku tüneliyle başlayalım.
Abi korku treniyle bilet harcamak istemiyorum ben mesela.
Akar ya.
Şununla başlayalım. Ay ay ben <laughs> benim çocukların bağırışından korktum.
Ben küçükken bir izlemiştim. Ölüm treni. Bilmem kaç kuvveti veriyormuş.
Şey mi? Yer olabilir kırmızı ne?
Gelen değil. Bildiğimiz ölüm treni.
Öldürüyor.
Öldürüyor ama şey de olabilir. Ee, anlatmak için animasyonsal bir şey de olabilir.
Sigaram var mı? O bağıran Ayşem mi ya?
Çok dümenden çığlıklar bu.
Gecesi yamulmuş. E şimdi çekince. Lan bize dönük değil ya. Ne güzel sistem olmuş, görüyor musun?
Gülmekten altımıza işedik ya.
Ama benim berber anlamaz öyle ya. Diğer berber.
Kanka bunlar ben ben böyle sus diye bağırıyorum artık.
Bir şey diyeyim mi? Korku, korku insanı bir tık var yani.
Bir tık var evet ama eğlenceli. Rüzgardan da çok iyi.
Beğendiniz mi?
Evet.
Bilseler mi bilmeseler mi onu tartışıyorlar. Oğlum ben biraz kalabalık Olduk ya. E, ay, daha yılda bir olsa da benim. Oha, drift attım gördün mü? Abi park edelim. Martı'ya gideyim ya. Nasıl gideyim? Kanka benim arabam düz gitmiyor. Bizim ekip üç yüz altmışa binecekler. Biz üçümüz bilmiyoruz. Ege bir el salla önce. Tamam Ceren ya, senin ne işin var orada? Kanka bize doğru olur. Şuraya binin, bize doğru. Ceren'le Ata nerede?
Kanka yandalar onlar.
Nasıl bindiler kanka, inanamıyorum. İnanamıyorum. Ay ağlayacağım. Oğlum bizi düşüyor gibiler. Martı yapıyor. İyi geldi. Bartu nasıl bağırdın? İnsanlara rahatsızlık verdin. Nasıl geçti? Ege çok komiktin ya.
Ha?
Çok komiktin.
Kanka ben uyuyordum.
Bir saniye gözümü açmadım bak, o kadar.
Ya her, her gün olan şeyler yani.
Nasıl? Ceren
Kanka en sonda saldığında kafanı vurduruyor. O kafan vurmak olmasa çok eğlenceli.
Benim abi benim benim benim.
Gözün açık mıydı? Helal olsun kanka.
Oğlum bir zahmet ya, bir zahmet.
Abi Korku tüneli.
Ne var acaba?
Ben çok uzun zamandır, yani en son küçükken sanırım binmiştim ve hiçbir şey hatırlamıyorum.
İçerisi korkunç değil ya.
Ben bir kere bir Violent'te bindim. O kadar.
Hadi bakalım. Bunlar şey figürler böyle şey kuru kafa falan. Bakalım Ege, Dilara. Kalbin içinden.
Nasıl lan?
Ya, sen, ya şu an emniyetli bir durum mu var sence içeride?
Oğlum emniyet kemeri takılması zorunlu.
Ay, hiçbir şey yok ya. Korkak bin üç yüz altmış bin korktu bin lira.
Çok
Ege ya erkek misin ya? Nasıl ayarlıyor? Hiç utanmıyor. üç yaşındaki alete benim ayaklarını şöyle uzatmaya. Gerçekten hangi uyuma yıldızı söyledi yapmaya devam ediyor.
Bostan Luna Park'a verdiğimiz rahatsızlık.
Bana çok güvenmemem. Ben korkuyorum gerçekten.
Ya utanmıyorsun. Üçüncü işini değiştiriyorsun. Hala korku tünelindesin ya.
Beni korumak için
Benim ruhum genç, bir de kızım burada.
Takdir aldı galiba.
Bugün, bugün onu eğlendiriyorum.
Evet, takdiri aldım. Bugün sınavıma girdim.
Aha gidiyorlar mı?
Ama seviyorum seni ya. Şey yapma.
Ben de sevmiyorum.
Şaka lan şaka.
Gidiyoruz.
Başladı. Başladı. Amına koyayım.
Ne oluyor ya? Ada çok karanlık. Ada bir şey söyleyeceğim. Bak bir de önüme çıkarsa altıma sıçarım. Ha bu muymuş ya?
Amına koyayım.
Ha bu, bu ne ya?
Oo.
Wow. Yapma! Ya beni öyle korkutma. O canım hiç demez. Acıdan. Ben daha çok korkuyorum belki.
Oğlum düşmeyiz değil mi?
İnşallah.
Ya Dilara.
Lan ada yapma.
Sallanırken
Ya yeter artık, daha bir şey çıkmasın cebimden.
Uçuyoruz. Burası normal. Se farklı aslumunla aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin. Benim dizim kırıldı. Şaka değil. Arkadaşlar diz kapağım kırıldı. Yavaş sürün. Açın açın.
Aç aç.
Elini çek Bartu.
Yok böyle bir şey hocam. Paşa Bey, Deli Bey,
Oynasana.
Adam uzaylılar bile onu
Peki dönerci hakkında ne düşünüyorsun?
Etiler Marmaris biliyorum.
Gece dönercisi.
Ee, gece dönerci çok lezzetliydi. Bundan sonra e, kanalımıza gece lezzetlerini de ekleyeceğiz. E, Atadan bir istek geldi. Etiler Marmaris büfeye gideceğiz cidden. Cidden Marmaris büfeler arasında e, tadında bir fark var, cidden var. Doğru söylüyor yani.
Ne düşünüyorsun döner hakkında?
Hayatımda yediğim en iyi döner, sadece ortamdan dolayı bir puanını kırıyorum. Şu tarafı çekersen zaten arkadaşlar da.
Ben öncelikle çorba içtim, çok acı geldi, içemedim ama döneri, dürümü falan her şey çok lezzetliydi. Keşke.
Ben çok beğendim gerçekten.
Aslanı bu karakter. Senin bayıldım.
Abi.
Ya yine aslan çağır. Ata.
On numara lezzetliydi. Güzel. Bakalım fiyat durumu nasıl?
Ama sen çok şey yapmadın ama.
Ne?
Sen çok ama beğenemedin biraz.
Ben çok daha iyilerini yediğim için İstanbul için çok okey.
Yok ya.
Fiyata bakacağız.
Sen Yunan döneri.
Bu adam, bu adam Türkiye'yi geziyor arkadaşlar. Türkiye'nin Türkiye'nin yerlerini yiyor bu döneri yani.
Ya sen neden her götürdüğün yere sponsorluk almış gibi övüyorsun bize ya?
Hayır ben atadan mı? Yok burası.
Ha.
Yok hangi yerinde olduğunu bilirsiniz. yüz milyon dolar alıyorsunuz.
Değiştirmezse şerefsiz, buna güvenmem.
on milyon T L almak ister misiniz?
Ellerini böyle yap.
Hayır, on milyon T L almak ister misiniz?
Hayır. yüz milyon istiyorum.
İstemiyorsunuz. Lan yüzde şansı yüz milyon istiyorsunuz.
Evet aynen. Ben bir kumar bağımlısıyım.
Tabii başını aldınız.
Tamam on numara.
Ata, yazı mı tura mı? Elimde bir pas dilemi var şu an.
<laughs>
Eyvah. Bas diremi dedi.
<laughs> Nasıl yani?
Bas diremin yazısı neresi peki? Kral mıdır?
Tuttu. Helal. Bak mesela on milyon dolar, on milyon
Yüzde elli şans işte. Bir tane kazanırım.
Zaten kazanmazsan on milyon T L'm yok. O yüzden giden bir şey yok.
Aynen öyle.
Aa, evet kanka.
Ama, ama kazanırsam bak kazanırsam hepiniz on milyon T L'niz olduğu için iki gün sonra bana geleceksiniz.
Oğlum Erdoğan'a benziyor lan. Bunları
Bana para ver.
Ya o yüzden yüzde elli şans seçmek lazım.
Burada bir şey söyleyeceğim. Büyük lafım olmasın.
Erdoğan'a benziyor.
Büyük lafım olmasın. Ne
Hayatta bir şey değişmedi oğlum.
Yorumlara yazalım.
Büyük lafım olmasın. O kadar param
Ne alaka ya?
Bayağı benziyor bu arada.
olsun yine de gidip bana para ver demem. Arkadaşım olsa ben demem.
Senin kör gözünü sikeyim ya.
Sağ iki, sol bir yirmi beş bugün ölçürdüm.
Büyük konuşma demek istemem abi. Çünkü yarın öbür gün arkamdan ne konuşacağım.
Senin bu.
Şu sağlık testi.
Ya yeter artık ya tetanoz.
Yani ben bir gün geçecek, iki gün geçecek.
Evet, tetanoz olduktan sonra ne sordunuz? Bize bir anlatın bakalım.
Tetanoz olduktan sonra hemşireye dedim ki. Şimdi hemşire bana dedi ki bir gün boyunca duş alma. Hani ben dedim kan dolaşımı ile ilgili falan bir şeyler var demek ki yani. Öyle tahmin ettim. Dedim ki akşam Luna Park'a gideceğim. Biraz dönmeli aletlere falan bineceğim. Bir sıkıntı olur mu?
Keşke bizi Luna Park'ta duş alacaksınız.
İşte o yüzden
Hemşire bana biraz güldü. Dedi ki herkesin metabolizması şeyi farklıdır. Yani o yüzden kesin bir şey diyemem.
eğlenmemiz lazım.
Flörtleştim biraz hemşireyle tabii canım, aynen öyle. Aynen zaten zaten zaten. Dedi Portekiz.
Alo.